Bu hafta Rakı Sohbetleri'nin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Eralp'le Rakı Sohbetleri demek istiyorum. Çünkü bu şekilde seri gidiyor. Ee, çok beğenildi. Biz çok keyif aldık. Herhalde insanlar da kendinden bir parça buldu diye düşünüyorum.
Ya rakı sohbetleri bitmez.
Daha minnoş bir sofraya döndük farkındaysan.
Prodüksiyon kısıtlanıyor, ben farkındayım. <laughs> E rakı pahalı.
Rakıya yatırıyoruz.
<laughs> Rakı pahalı.
<laughs> Yanındaki eşlikçileri gitgide küçüldü. Minniş bir kavun. Peynir artık dilimle alınıyor kavunlar biliyorsun.
E tabi artık yani her şeyin değeri böyle marjinal noktada haz ile örtüşmeye başlayacak. Geçen hafta konuştuk ehli keyif.
Dedin ve gerçek oldu.
<laughs> Diledim ve gerçek oldu.
Diledin ve gerçek oldu.
Palms'la rüyalarınız gerçek oluyor.
Ben çok şey ehli keyif kullanmayan bir insanım. Çünkü çok ehli keyif bir insanım zaten.
Neden? Ha yani biz kullanıyoruz ve ehli keyfiz ama
<laughs> Rakıyı senin servis etmeni istiyorum.
seve seve.
Yeni seri bu bölümde yeni seriyi de açıyoruz. Bu bir klasiktir yani baktığında Türk toplumunun en çok tükettiği rakılardan biri olabilir.
Neden yeni seri? Sen aradaki farkı nasıl buluyorsun yeni seriyle yeni rakı arasında? Sana hangi...
Çok bun yani anasonu ilk kokladığımda çok sert geliyor yeni rakıda, düz yeni rakıda. Çok da aslında düz yeni rakı bir şekilde birisi ikram etmedikçe, misafir olmadıkça birine.
Bu arada ehli keyifle içmeyeceksin galiba.
Yok ben böyle... <laughs> O senin.
Tamam. O zaman bunu sana yapıyorum.
Heh tamam. Hayır bu burada oluyor sadece onun için.
Tamam. Tamam.
Yanlış mı yaptım?
Doğru yaptın canım. Sen her zaman doğru yapıyorsun.
<laughs>
Peki tek mi, duble mi, teple arası?
Tekle duble arası YouTube hatırası.
Herkes arası seviyor artık. Her zaman masada insanlar.
Rakı masasındaki insanlar.
Evet. Mesela bu bir tip. Ben diğer tip. Bir tane vardır. Bütün herkes garson siparişini o adama söyler ve o adam garsonla iletişimde sorumludur. Kim o?
Her zaman öyledir.
Kim o? Mu?
Sen. <laughs>
Ben. <laughs> Sahiplenme duygumuz var. Masadaki herkes bizimle beraber içti. Herkes evine sağ salim dönsün.
Çok haklısın. Aslında sahiplenme duygusu ve kültür olarak demiyorum. Çok yakın zamanda normal bizim bir erkek arkadaşımız eve gitti. Gidince yaz dedik mesela. Eve gidince yaz, öyle bir gerçek var.
Çok mantıklı çünkü o muhtemelen erkek arkadaşınız <laughs> içmiş biraz.
<laughs> İç, içmiş biraz. Bu bölümde isim kullanmıyoruz ama gelenek, görenek ve sahiplenici kültür e, nezdinde rakıdan sonraki muhabbetlerde şu çıkıyor. Ben bir kadın olarak bir erkek arkadaşımıza eve gidince mutlaka mesaj at dediğimde taksiye binecek, yürüyecek, yollarda gidecek, hani alkol alıp da araba kullanmamasına rağmen insan bir merak ediyor.
Roller çalındı, roller değişti.
Sevdiğimiz insanlar. <laughs> Rakı masasının sahibi kadınlar oldu, kabul et.
<laughs> Ben bayılıyorum buna.
Hayatımda en güzel sohbeti de rakı masasında kadınlarla beraber yaptım.
Ha, güzel detaylar. Normalde hep, ya biz sizden aslında gerçekten rol çaldık. Bazen konuyu dağıtmadan çok kısa parantez açacağım. Yaklaşık beş altı yıl önce bizim e, Türk kadını olarak çok rakı içmeye topluca işte kadınlar toplaşıyor ve öğlen rakısı içmeye bir balıkçıya gidiyor.
Hı hı.
Ve o masada gördüğüm, yani sektörden de olduğum için analiz ettiğim şöyle bir şey vardı. Kadınlar gerçekten şikayetçi servisten, sıkıntı duyuyor. Çünkü o servis personeli aslında hep kendi halinde, keyfinde rakı içmeye gelen adamlara servis etmiş. Yani senin nazını, kaprisini, sürekli bardak değiştirmeni kovalamıyor ki aslında.
Değil mi? Bu bardak değiştirme sence niye? Bak eskiden hatırla on sene önce tabak değiştirme.
Ben şunu da gördüm. Her bardak soğutuluyor. Buna sen...
Süper. Ben sevdim. Güzel hizmet.
Ay isteyen, istiyor, talep öyle.
Ha istiyor.
Benim bardağımı soğutun, ikinci kadehimi onunla doldurun diye bir şey aldım yani.
Kadın kaprisi, erkek kaprisi, kaprisin her türlüsü aslında rakı masasında en eziyet şeylerden bir tanesi. İkinci bahsettiğin servis olayı var. Herkes rakı içse, rakı içenler birbirine servis yapsa, bu hayat bir cennet olsa <laughs> diye gidecek.
Çözülecek. <laughs>
Ama bilmediğin bir şey servisini yapamazsın. Mesela lokantada sen nasıl herkesle beraber oturup lokantadaki yemekleri tadıyorsun? Çünkü onları tanıtacak. Aslında alkolü de tanıtman lazım ki servis eden kişi neyi nasıl yapacağını bilsin, kimin neye nasıl böyle bir tepki vereceğini bilsin. Çünkü bu bahsettiğimiz karakterler masada birdenbire böyle içindekini çıkartıyor ve ortaya en pamuk gibi adamın agresif halini görüyorsun.
İçindeki... Peki senin içinden nasıl bir Eralp çıkıyor?
Benim içimden çıkan her zaman aynı. Bugüne kadar değişmedi ve en çok aslında arkadaşlarımla sohbet ettiğimizde benimle rakı içmek böyle bir değişik bir şey geliyor. Niye diyorum?
Ki buradayız şu an.
Hep hep aynısın diyor. Yani içtiğinde de aynısın, içtikten sonra da aynısın, on sene geçti aynısın. Aramızdaki yani samimiyet yirmi iki seneden beri mevcut.
Evet.
E aynıyız.
Hep aynı. Yok, ben bildiğim için ama hani insanlara, bizi izleyenlere bir şekilde bir fikir olsun diye söyledim. Bir de şöyle bir senin nezdinde soruyorum mesela. Yine isim vermeden. Ya bir arkadaşım var. Normalde şöyle bir karaktere sahip ama Ülkü görsen üç dubleden sonra şöyle ağlıyor, böyle gülüyor. Bu yerleri satın alıyor, bu yerleri dağıtıyor. Bu yerler benimdir diyor.
O kedi buraya gelecek hikayesine geliyor ama sence bu rakıyla mı ilgili yoksa insanın karakteriyle mi ilgili?
Verici. yüzde yüz karakteriyle ilgili.
Çünkü alkol içen insan karakterini bozuyorsa bu viski de içse, cin de içse gene karakteri o dediğim formata gelecek. Ama rakının içerisinde değişik bir tılsım var. Her böyle bir aşama aşama rakıyı içtiğin zaman öpeceğim abiler, şarkı söylemeler geliyor ve bir yerde dik...
Kadehlerde de yazıyordu o böyle tek tek. Evet.
Evet, aslında çok güzel anlatıyor.
Aslında çok güzel anlatıyor sekiz şey.
Ki hepsi bizde var. Bizdeki aslında en çok hoşuma giden olay Rakı içtiğin zaman bir melankoliye bağlama durumu oluyor. Bakıyorsun adamın sevgilisi var. Acayip mutlu ilişkisinden ama çalan bir şarkı
Eskiyi hatırlatıyor ya da bir dönemini.
belki de hiçbir şey hatırlatmıyor.
Hiçbir şey hatırlatmıyor ama
Adam boş yere birden böyle bir hüzüne, melankoliye geliyor ve kızdan şöyle bir tepki geliyor.
kimi düşünüyorsun?
Ama <laughs> hiçbir şey düşünmüyor adam. Sadece duygulandı. Bunun içerisindeki şey insana gerçekten değişik bir duygu veriyor.
Şarkılar çok önemli ama.
Katılıyorum.
Şarkı çok, yani demin dedik ya işte hava, ortam, masadaki insanlar, en az bir o kadar da çalınan şarkı arka fonda. Bir playlistin var mı?
Ambiyans. Benim playlistim yok. Ben
Spotify'da ya da vesairede takip ettiğim bir playlist var mı?
aslında benim biliyorsun ki eşim Amerikalı.
Evet.
Bundan yaklaşık bir iki hafta önce biz rakı içerken birdenbire değişik bir şarkı çalmaya başladı ve çaldığı şarkı Türkçe, Tanju Okan. Ve düşünüyorum bu şarkıya ulaşma ihtimali ne? Hırçın bir bakışla döndüm ve dedim ki Lauren, bu şarkıyı nereden duydun?
Nereden? Nereden?
Niye bu gece çalıyor? Atılay'ın playlisti dedi.
Atilla yetmiş iki Spotify rakıyla ilgili evet ya yapmış olduk ama çok emek veriyor.
<laughs> Spotify, buradan reklamını da yapıyoruz.
Bir şey diyemem hem dükkan için hem kendi keyfimiz için.
Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal diyorum bu konuda. Gerçekten şarkı...
Spotify'da takip edebilirsiniz. Şu sofraya güzel eşlik eden farklı playlistler var. Akşamüstü, gece, bunalım, Türk sanat müziği, hepsinin de havası başka.
Peki, insan tiplerinden bahsettik ya. Bu insan tiplerin hepsi her şarkıda farklı bir moda bürünüyorlar.
Evet.
Senin mesela tercih ettiğin var mı veyahut da terapi olarak kullanıyor musun şarkıyı?
Ya gerçekten şu an tesadüf olarak da arkamızda olmasına rağmen Sezen Aksu diyorum.
Sezensiz olmuyor.
Olmuyor yani Sezensiz.
Ben Aysel Gürel'i çok severim. Mehtap Ar, rahmetli, çok sevdiğim insan da benim üst komşumdu. Benim onlarla geçirdiğim sohbetlerin ve hikayelerin haddi hesabı yok.
Ay. Ay, o masa, onlarda neler hikayeler hani.
Seni motive eden şarkıları düşün rakı içerken.
Ya yine komik gelecek ama Sezen'in hareketli parçaları.
Var. Mükemmel müzikler.
Yine onda yani yükseltiyor.
Yükseltiyor.
İşte Levent Yüksel, Ayşegül Aldinç. Bak şimdi şimdi aklıma gelmeye başlıyor.
Levent Yükselsiz olmaz.
Mavi Çaydanlık. Yeni yok. Yine eskiye dönüyoruz.
Yeninin aslında hep coverlarını yapıyorlar. Ne yaptı? Akustik versiyonlarını yapıyorlar bu şarkıların ama gene de şarkı rakı masasının vazgeçilmezi. Bir fasılcı grup var. O da gene hani tipoloji yapalım. <laughs> Fasılsız rakı içilmez abi. Haklı mı? Haklı.
Peki o fasıl geldiğinde her masada bir tane solist çıkmaz mı?
Çıkar. Melankolikçiler işte bizim Sezenciler.
Onlar biraz daha gerçek meyhane. Eski nesil bile demiyorum, meyhane diyorum onlara. Çünkü Safa meyhanesi gibi. Yani hani orada çünkü gerçekten hala belki de son kalan Ama ilk rakıyı e, adabıyla tüketen insanlarla beraber içtiğin bir ortamın içinde içiyorsun.
Süper yerler. Bu insanların yanında, bu insanlar aslında bir mektep gibiler.
Samatya'da Safa Meyhanesi.
Masada görüyorsun ki sarhoş adam nasıl hareket etmeli? Birisi masada sarhoş olduysa diğerleri nasıl hareket etmeli?
Diğerleri nasıl davranmalı?
Hiç duydun mu? Sarhoşun mektubu okunmaz.
Çok duydum. E, bütün rakı sofralarımızda da arada bir bahsi geçen bir sözdür.
Güncel versiyonu sarhoşun WhatsApp mesajı ya da Instagram postu okunmaz.
Bir önceki bölümde bahsettiğimiz ehli keyifle bugün kavuştun.
Kavuştum. Bu ehli keyfin aslında herkes sahiplenmek istediği bir değişik bir durumu var. Ehli ve keyif.
Evet.
Bu kelimeler Türkçe karşılıkları birisinin gerçekten keyfin üstadı, keyfin böyle ehli olduğuna geliyor. Benim bildiğim kadarıyla Gaziantep'te bir bakır ustasına atfediliyor. Çünkü adam gerçekten keyfinin kahyasıymış.
Kendi, kendi keyfi için üretmiş diyorsun yani hani.
Bunu üretmiş. Tabii ki de. Çünkü etrafındaki buz donduğu takdirde dışarıdan içerisindeki suyu değiştirmeden soğuk tutuyor.
Antep'in sıcaklığında düşünürsek
Of. Senin peki rakı içmeyi en sevdiğin kişi?
Atılay. <laughs>
<laughs> Harika.
Ve aslında onunla
Peki neden Atılay? Onun bir karakter tipolojisini söylesene. Atılay sence nasıl bir karakter rakı masasında?
şöyle aslında rakıyı hep seven bir insandım ama bu kadar rakıyla özdeşleşmemi sağlayan ve o rakının bu kadar kültürüne girip seninle bile bu YouTube bölümünün içinde yer vermemi sağlayacak kadar bir bağım oluşması Atılay'la oldu. Çünkü bence o da eski adamlardan biri ve hani rakıyla her masasını şenlendiren, hüzünlendiren, şiirini okuyan, konuşan, anlatan.
Onun bir de işte müzik tarafı da çok ağır basıyor ve ona kadeh kaldıralım.
Evet.
Hürmetler, saygılar.
Onun dışında yani kızlarla güzel oluyor. Akşamüstü rakısı.
Kız rakıları dedikodunun aslında en böyle kaynadığı, çünkü rakı o çilingir sofrası, gönlün kapısı açıldı, bütün her şey döküldü ya.
Yüzde yüz. Şarap da o kadar gitmiyor.
Ne kadar enteresan, tehlikeli.
Çok tehlikeli ama. Çok tehlikeli <laughs> masalar.
Çünkü dedikodunun her türlüsü tehlikeli ama insanı yaşatan dedikodu dolayısıyla
Sırf onun için tehlikeli demiyorum. Kız masasındaki rakılar. Bak bu da bir ayrı bir bölüm. Parantez açıyorum, bunu bir bölüme atarız. Kadınlar, erkekler. Şöyle baktığında, geçmişe döndüğünde bir tarafları erkekler birazcık daha çizgi çeker ve devam eder.
hmm.
Ama kadınlarda hep bir konusu açılır. Dedikodu demeyeceğim. Ve hep eski aşklar vesaire, yani her türlü yanlış hikayeyi açık.
Geçmişe dönüş. Ben gene cinsel olarak ayrım yapmıyorum. Erkeklerde de açılıyor çünkü hepimiz rakı içtiğimiz zaman ya en güzel ya da duygusu olarak bizi en güçlü etkiyi yapmış anları hatırlıyoruz. İşte bu melankoli dediğim kısım onları yapıyor. Masada eski sevgilisini hatırlayan, Onun üzerine içen ya da yalnızlığına içen ya da yalnızlığını aslında bir şekilde yalnızım ve bundan mutluyum ve dik duruyorum, delikanlıyım veyahut da çok böyle ağır ablayım diyerekten rakıyla beraber dik tutanlar var. Hepsi aslında birer karakter ve rakı
Çok ağlayanlar var, çok gülenler var.
çok gülenler,
Hiç konuşmayanlar var.
bayılıyorum. En sevdiğim insanlar. <laughs>
Belli bir noktadan sonra.
En güzel şey herkesin aslında bir altın oranda birleşmesi rakıda. Ya bu masada bütün karakterler çıksın ortaya, içindeki zehirler kusulsun, anlatmak istediğini söylesin, o kediyi buraya getirsin, sürekli şerefe yapanlar var.
Olmalı mı?
Ya bir kere coştuğun zaman coşkunu ifade etmen güzel bir şey. Ama sürekli böyle her şeye kadeh kaldıran otuz kişilik bir masada da yudum yudum yudum. Bu arada benim kendi yetiştiğim kültürde her kadeh kaldırdıktan sonra bir yudum alman lazım. Masada on kişi var.
Evet.
on kişi de kadeh kaldırdığımız zaten iki kadeh gidiyor.
Hadi gidiyoruz
Biliyor musun, karaciğer bir saatte iki buçuk santilitre alkolü nötralize ediyor.
aslında.
Yani beş santilitreyi teklersen bir saatte bir tek rakı içmek seni sarhoş yapmaz. Normal bir insan bünyesi için konuşuyoruz. Hani bunu bilimsel olarak anlat. Ama sen on kere kadeh kaldırdın. Herkes kendisi bir cümlesini söyledi. Bir yudum aldın.
Yani bu şata benziyor aslında. Başka içkide, başka tarz bir alkolde yaptığın şata benziyor.
Evet. Ama şat yapmanın da sebebi alkollü alıp sarhoş olmak.
Onu da... Ama bunda olmamalı.
Olmamalı derken bununla da sarhoş ol. Canın istiyorsa rakı şat yap.
beş saatte oldu, dört saat.
Ama bunun mahiyeti sohbet etmek, bunu paylaşmak, birazcık böyle muhabbetin belini kırmak. Bunları yapmayacaksan git o zaman
Ya da şey yani bu memleketi nasıl kurtaracağızlara gelmek. Yani bu, bu böyle bir şey aslında yani sohbet.
hepimiz kurtaralım memleketi. Bu memleketi kurtaralım. Ondan yana bir şeyimiz yok ama rakı masasında olmuyor. Bu çalışarak oluyor. Rakı masasında konuştuklarını keşke kaydetsen de ertesi gün gidip işleve alabilsen, yapsan bu ülke daha kolay kurtulurdu. Peki, başla.
Peki, evet, Aydın Boysan diyorum çünkü kavunu gördüm. Aklıma Aydın Boysan geldi.
Sevmez.
Hiç sevmezmiş.
Niye?
Meyve gelmez diyor.
Neden sence?
Bana da şık geliyor ve ferah geliyor. Ve aslında bilmiyorum yemeğin sonunda mı geliyordu da bunu geri gönderin diyordu. Onu bilmiyorum ama rakı, peynir, işte kavun ya da lakerda peynir, kavun, rakı. Ya bunlar sadece bunlarla geçen bir güneş batımı bence okey.
Ben rakı masasındaki tatlıyı sanki rakı çok acı geldi de tatlı bir şeyle onu böyle tolere edeyim de gargara yapayım diye sevenler seviyor diye düşünüyorum ama ne var dilimizde?
O yüzden mi?
Acı var, tatlı var, ekşi var. Artık umami de girdi.
Mayhoş. Evet.
Bunların hepsinin bir şekilde masada bulunması çok güzel. Niye? Rakıyla burada bir seyahat yaşıyorsun. Tatlıyla kombinasyonu, peynirle kombinasyonu, işte yoğurtlu mezeyle kombinasyonu. Kimisi der zeytinyağı içerim ki sarhoş olmayayım. Kimisi der yoğurt.
Ki gerçekten bugün için çok özel Ayvalık zeytinyağı. Ya buna ekmek banmak lazım.
Bu arada şamandıra hakkıdır hakka tapan milletimin istiklaldir.
Mesela rakı masasında bir tane utangaç vardır. O zavallım bütün buradaki mezelere en uzak kalandır. Garson sanki bilinçli bir şekilde oraya onları koymaz. Ve bütün masa boyunca o anı bekler. Birisi ona o mezeyi uzatsın. Yer ama işte ma- rakı masasında böyle bir saygılı şeyleri var ya. Ben bunlara işte ulaşmayayım, e, bana uzatsınlar, ben saygısızlık yapmayayım. Çünkü o kadar çok anlam ve değer yükleniyor ki masaya. Ben sana bak, kaldır kadehini.
Ya da
Bizim hareketimizi göstereceğim şimdi. Burada daha az var, burada daha çok var değil mi?
evet.
Biz şöyle yapıyoruz. Ne oldu?
Evet.
Bir anda bütün masadaki dengeyi değiştirdik.
Dengeler değişti. Hani içme, içme de demiyor.
Alkolü ben aldım. İçme de demiyor ama ortamı da bozmadan çok güzel bir değiş tokuş var.
Tiyolar.
Sonrasında kadeh kaldırıp içer gibi yapıp dökenler. Bunu bu...
Onu hiç görmedim ya. O kadar olmaz.
Şş, yapma.
Nereye dökecek ya?
Yere döküyorlar. Hatta birisi ayağıma döktü.
Gören varsa yazsın. Ben şu an <laughs> sana inanmıyorum.
Ayağıma döken var. <laughs> Dedim içmek istemiyorsan yapma.
Ziyan etme.
Ziyan etme. Tabii ki de nimettendir.
Teke düşürmek gibi gibi şeyler aslında.
Teke düşürmek ya da aslında rakı masasındaki bu güzel ambiyansı bozmamak adına en sevdiğim kişilerden bir tanesi sana ya da başkalarına rahatsızlık vermeden kendi çözümünü üreten kişi.
Mesela
Mesela sen diyelim daha fazla rakı içmek istemiyorsun. Fakat rakını daha derişik hale getirip üzerine su koyabilirsin. İçilmez hale gelir. Beyazını bozmazsın ama masadaki ortamı bozmazsın. Herkes içtiği kadar sen de içiyor gözükürsün.
buz atarsın.
Buz atarsın ama buz attığın sürece de oradaki derece değişecek ve kristalleşme olacak. Bu defa da çirkin bir şey olacak. Masada peki rakı bırakıp kalkmışlığın var mı? Yani son
Bardakla eve gitmişliğimiz var. Peki Eralp, bu dünyada bu kadar rakıyı severken kimlerle aynı masada ya da kimle aynı masada rakı içmek isterdin?
dünyada. Ya her Türk genci gibi rakı ve hangi kişi olsun dediğimde Aydın Boysan gelecek aklına ama harikasın.
Aa, ben içtim bu arada.
Ben Gündüz Vassaf'la içtim.
Çok tesadüf bir şekilde.
Gündüz Vassaf da harika bir kişi ama farkında mısın hep kült böyle kişiler. Hani sohbeti güzel kişilerle rakı içmek istiyoruz.
Evet, bu arada e, Aydın Boysan vefat etmeden bir yıl önce bir karlı kış günü Ulus'ta yürüyorduk. Çamlık'ta İzzet Orhan'ın biliyorsun sahibi o bir fotoğraf koydu ve yani çoraplarımız falan sırılsıklam. Dedim ki Atıla'ya gidiyoruz. Yani rakı içemesek de oraya gideceğiz dedim yani.
Orada. Oraya gideceğiz. Ben seninle beraber Zafer Oylan ve Mehmet Başka ile beraber de rakı içmek istiyorum. Çünkü bunlar rakının reçetesini yapan aşçılar. Ne kadar oranda alkol olsun, ne kadar oranda anason olsun rakıyı yapan kişiler.
M grubunun.
M grubu tabii ki de.
Hatta son bir prototipi bir şekilde başkalarının aracılığıyla bana geldi. Denemiştim. Onları piyasaya sürdüler mi bilmiyorum. Ama çok keyifli, deneyimsel ve sohbeti derin kişiler olduğuna eminim.
Sek içilen bir...
Yok, yok giz değil.
Tamam.
Belki gizden sonraydı. Yeni bir prototip bir şey yaptılar.
Harika.
Ama eee, şey yapamadım yani hani Devamını getiremedim, takip edemedim.
Birisine rakıyı tanıştırmak istesen ilk sunacağın rakı ortamı ne olur?
Kesinlikle deniz olur, güneş batımı olur. Çünkü hani bir insana rakı içirmek istiyorsan önce o ortamı yaratmalısın <laughs> bence.
Ambiyansı. Yemek.
Önce tavlamalısın. Yemek de yemek asla değil, gerçekten Ege mezeleri ve zeytinyağlıları derim. Yani bilmiyorum, hani yemeğe giremiyorum ben rakı rakıda.
Geçen hafta okuduk ya kitaptan. Aslında ansiklopediden.
Evet, ansiklopedi.
Ben gene bu hafta bir şey daha okumak istiyorum sana. Cahit Britanyalar vardı.
Britanyalar. Evet.
Ma- ne? Meydan Laruslar.
Meydanlı Ruslar.
Bu defa bizim rakı ansiklopedimiz var ve burada Cahit Sıtkı Tarancı'dan bir şey okumak istiyorum.
Dinliyoruz can kulağıyla.
Bas kırbacı sihirli seccadeye, göster hükmettiğim mesafeye ve zamana. Katip tozu dumana var git, böyle ferman etti Cahit. Al getir sevgiliyi Beşiktaş'tan. Yaşamak istiyorum gençliğimi yeni baştan.
Peki sen yabancı e, bir kimseye rakıyı nasıl denettirirsin ya da denettirdin mi?
Loren'e at.
Ben biliyorum da soru olarak sordum sana.
Benim eşim Amerikalı ve Loren'le bizim ilk aslında yemeğimiz bir rakı masasında Yeniköy'de gerçekleşiyor. Oradaki yaptığım şovlar, bu olaya hakim olmam tabii ki de bir şeyleri etkiledi.
Etkilemiş şu an.
Ama hayatımda şu anda en keyifli rakı içtiğim kişilerden bir tanesi. Niye? Sohbeti güzel. Niye? Yemekle beraber bunu paylaşabiliyor.
Rakıyı da sevdi.
Rakıyı da sevdi ve konuştuğumuz o olaylar var ya hani, rakı kadehi değiştirme, ortamı bozmadan bir şekilde rakı içebilme. Bunlar aslında çok önemli.
O zaman rakıyı seven kadınlara, rakıyı kadına sevdiren adamlara.
Bütün kadınlara, özellikle Loren'e.
Benim de yabancı gelinlerimiz arasında keyifle ve hakkını vererekten rakı içen Loren'e sevgilerimizi sunuyoruz. Ve bu sayede konu buralara gelmişken ve konu uzamışken ve biz aslında bu konuya çok devam edecekken ikinci bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Size veda ediyoruz. Yeni bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, abone olmayı unutmayın. Like etmeyi unutmayın. Sağlığınıza.